Bu vesileyle belirtmiş olayım. Tabii Sulama Birliği ziyaretimizden sonra Nazilli Ticaret Odası'nı ziyaret ettik. Nazilli Ticaret Borsası'nı ziyaret ettik. Nazilli Ticaret Borsası'nda özellikle incir, pamuk, zeytinyağı, kestane üzerinde ayrı ayrı görmemiz gereken veya bizi mutlu eden haber yağın 400-400-400-500 civarında rakamlar telaffuz edildi. Ve tabii zeytinyağı dünyada rekolte düşüklüğü vardı. Bu da önemli bir seçim olacak. Yani bütün bu önemli dönüm noktalarını hep beraber yaşayacağız. Yerel seçimler tabii bu diğer iki seçimin ilk halkası olacak. Bu bakımdan yerel seçimler üzerinde ciddi çalışmalar yapılıyor. Diğer siyasi partiler de yapıyor çalışmalarını. Bizim özelimizde, Aydın'ın özelinde, Aydın'ın büyükşehir olmasının önemini daima vurguluyoruz. Çok önemli bir fırsatı Aydınlılar olarak yakalamış bulunuyoruz. Her bakımdan bu fırsatı en iyi şekilde değerlendireceğimizi umuyorum ben. İnşallah yöneticilerimizi, yerel yöneticilerimizi seçerken bütün siyasi partilerimize ben şunu temenni ediyorum. Tabii Aydın'da 3 tane bu konuda MHP, CHP, AK Parti seçimde önemli 3 parti ama gördüğümüz kadarıyla MHP'nin büyükşehir kazanma şansı ve ihtimali söz konusu değil. Yaptırdığımız son kamuoyu anketleri 3-4 anket yapıldı. MHP asla AK Parti ile CHP'nin yarısı kadar il bazında söylüyorum, oy potansiyeline sahip değil. Yani yarısı kadar belki. Yani bu haliyle CHP ile AK Parti arasında geçecek bir seçim söz konusu. Bunu söylediğim zaman MHP'li kardeşlerimiz bana kızıyorlar veya böyle rahatsız oluyorlar. Hiç rahatsız olmaya gerek yok. Realiteler ortada. Yani kamuoyu anketlerini önüne aldığınız zaman bunu görüyorsunuz. Bizim yaptırdığımız anketler en azından bunu bize söylüyor. CHP ile AK Parti arasında geçecek bir seçim. Tabii MHP'nin kimi ilçelerde güçlü olabilecek adayları olabilir. Ona da itirazım olamaz. Malum zaten sizler de hangi ilçede nasıl bir durum var biliyorsunuz. Ama büyükşehir olarak AK Parti ile CHP arasında geçecek bir seçimi yaşayacağız. Öyle gözüküyor. Tablo öyle. Tabii benim temennim ve tavsiyem veya bütün partilere en önemli beklentim şu partilerden: gerçekten vizyonu olan, birikimi olan, proje olan adayları ortaya koyalım. Yani belediye başkanlarının çeşitli vasıfları var. Belediye başkanı olacak, yerel yönetici olarak olacak kişilerde aradığımız çeşitli vasıflar var. Elbette babacan olması, sevecen olması, halkla ilişkiler, insanlarla ilişkiler, halkın içerisinde olması, bunlar çok güzel şeyler. Her belediye başkanının bu özellikleri olmalı. Ama belediye başkanında gerçekten bir kent kültürü oluşturabilecek birikim olması lazım. Şehre vizyon katacak projeler olması lazım, birikim olması lazım. Her belediye başkan adayında partilerimiz böyle belediye başkan adaylarını bulurlarsa güzel bir yarış olur. Projede yarışalım, hizmette yarışalım. Partiler olarak söylüyorum. Ve sonuç itibariyle inşallah yöremize, ilçemize güzel hizmetler gerçekleşsin. Nazilli'nin çehresi değişsin. Nazilli'nin vizyonu değişsin. Aydın'ın çehresi değişsin. Böyle ufku geniş yöneticilerle yolumuza devam edelim diyorum. Ben sözü fazla uzattım. Kusura bakmayın.
Evet.
Bir iftar vesilesiyle siz değerli dostlarımızla bir araya geldik. Sizleri tabii daha sık göremiyoruz. Bu benden kaynaklı, benim eksikliğim. Çünkü ne mutlu bize ki Nazilli'den bir AK Parti milletvekili var. Olmazsa daha zor oluyor işimiz. Olduğu için çok mutluyuz. Yani ilçeden çıkmış bir milletvekili olarak. Burada sizlerle devamlı hemhal oluyor. Nazilli hemşehrilerimizle hemhal oluyor. Size biraz daha az iş düşüyor Nazilli ile ilgili. O yüzden sizlerle daha sık bir araya gelmek isteriz. Gönlümüz hep siz değerli arkadaşlarımızla beraberdir. Beraber olmayı arzu eder. Tekrar bu mütevazi iftar sofrasına davetimizi kabul ettiğiniz, geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sevgiler ve saygılar sunuyorum. Alışık olduğumuz bir soru bu şu anda. Cevabı da hep hazırladık yani. <laughs> Ondan ilk defa sorulsaydı belki ne diyelim acaba diye düşünürdük ama cevabı da daha kolaylaştı vermek. Şöyle söyleyelim. Biz tabii siyasetçiyiz. Siyasetin içerisinde bulunduk. AK Parti siyasetinin ta başından itibaren, kuruluşundan itibaren bulunduk. Bununla beraber geçmişten itibaren, yani 88 yılında üniversiteden mezun olduğumuzdan bugüne kadar, hatta onun öncesinde üniversite yıllarında da siyasetle bir şekilde irtibatımız vardı. O yüzden Aydın'da siyaset yaptığımız için tanınan ve bilinen bir yüz haline geldik, bir isim haline geldik. O yüzden AK Parti deyince insanların aklına bir parti söylendiğinde resimler geliyor. Mesela AK Parti dendiğinde insanların ilk gözünün önüne veya zihnindeki resim Recep Tayyip Erdoğan'dır. İlk resim o gelir. Ondan sonra ilinden AK Parti adına tanıdığı kim varsa onun resmi gelir insanların gözünün önüne. Yani işte milletvekilinin resmi gelir veya ilçe başkanının resmi gelir. Aydın'da da aydınlar olarak AK Parti dendiğinde mutlaka Recep Tayyip Erdoğan'ın resmi geliyor ve AK Parti'yi temsil eden milletvekilleri veya yönetim kadrosundan arkadaşlarımızın bir resmi, yüzü göz önüne geliyor. Herhalde biz de o çok bilinen, tanınan yüzler haline geldik. O yüzden AK Parti'nin adayı kim olur diye değerlendirme yapıldığında bizim ismimiz geçiyor. Bu da normal yani, doğal bir şey. Ama bizim şahsen böyle bir hedefimiz söz konusu değil. Böyle bir beklentimiz de söz konusu değil. Ama takdir edersiniz ki görev nasip olursa veya görev tevdi edilirse görevden kolay kolay da kaçılmaz. Kaçamazsınız. Görevden kaçmak kolay bir iş değil. O bakımdan böyle ifade ediyorum. Ama benim şahsen böyle bir hedefim, böyle bir iştiyakım, arzum falan olmadı şimdiye kadar. Ben milletvekiliyim. Cenab-ı Hak nasip etti. İl başkanlığı yaptık. Bir dönem milletvekilliği yaptık. İkinci dönemi yapıyoruz. Allah şunu dua ediyorum ben her zaman için. Alnımızın akıyla rezil olmadan, bize çamur atılmadan bu görevi teslim etmek, bu görevleri teslim etmek ve kubbede hoş bir seda bırakabilmek bize nasip etsin Cenab-ı Hak. Yoksa gerisi boş yani. Lafı güzel. Gibi yani kesin bilgi olmamakla beraber Eylül aylarında AK Parti'nin adayları belli olmaya başlar diye duyumlarımız var. Kesin resmi bilgi olarak söylemiyorum. Duyum olarak söylüyorum.
Ekim'e kadar.
Eylül en geç Ekim'e kadar.